Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'un doğum günü partisinden muhteşem yepyeni görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı ve yakışıklı oyuncumuzun doğum gününe özel geceden en güzel görüntülerini, en muhteşem, en karizmatik fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.